Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Evet arkadaşlar, ben Selina Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki motovlog videomu biliyorsunuz ki ben telefonumla çektim. GoPro'ların fiyatları çok pahalı olduğu için alamadım. <laughs> O yüzden telefonla çektim. Şimdi onu nasıl çektiğimi sordunuz genelde bana. Şimdi onun size aparatlarını göstereceğim. Hani nasıl siz de çekebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle telefonunuzun geniş ekran modu olması gerekiyor GoPro'lardaki gibi. Benim telefonum iPhone 11 ama ben diğer markaların telefonlarına da baktım. Onlarda da geniş ekran özelliği vardı. Onlara da bakabilirsiniz yani. Yani sizin elinizdeki telefonda da geniş ekran özelliği olabilir. Neden olmasın? Evet arkadaşlar, ilk olarak GoPro göğüs aparatımız var. Bunu giyiyorum işte normal böyle ceket giyer gibi. Ondan sonra bu burada kalıyor. Ama işte bunda kayma olabiliyor. Zaten diğer önceki videomda görmüşsünüzdür. Bazen böyle deponun üstünü falan çekiyor. Ama böyle bunları biraz daha sıkmayı düşünüyorum ben hani buradan. Zaten ben biraz zayıf olduğum için bunların şeyleri bayağı sonda ama benim yine de kayıyor. Belki sizin kaymaz. İkinci olarak J-Hook diye bir aparatımız var arkadaşlar. Üçüncü olarak arkadaşlar Sony Vida dönüştürücüm var. Bunları anlamıyor olabilirsiniz şu an isimlerini. İlk başta ben de anlamamıştım. Onun için ben size Instagram hesabımda öne çıkaranlarımda YouTube link diye bir şey koyacağım. Ve oradan bunların hepsine ulaşabileceksiniz yani. Dördüncü olarak vida var, normal bir vida. Beşinci olarak da bu selfie çubuğu aparatı var. Ama bu normal selfie çubuğu aparatından değil, tripodların selfie çubuğu aparatları. Şimdi bağlantıyı göstereceğim size. İlk baş göğüs aparatını alıyoruz. Sonra şu J-hook dediğim aparatı takıyoruz. Ondan sonra şu vida dönüştürücümüzü takıyoruz. Vida dönüştürücü değil, Sony bir şey dönüştürücüydü ama. Ondan sonra bunu vida yardımıyla birleştiriyoruz. En son olarak da bu bu şekilde açılıyor. Son olarak da arkadaşlar işte bu selfie çubuğu aparatına bağlıyoruz. Ve şu şekilde bir şey oluşuyor işte. Telefonu da bu şekilde buraya takıyoruz.
Bu telefonun buradan düşme ihtimali var. O yüzden hani bunu bir ip yardımıyla falan filan destekleyebilirsiniz. Ben bir önceki videomda bir şeyle desteklemedim ama çok fazla hızlı gitmediğim için bir sıkıntı olmadı ama büyük hızlarda yani düşebilir. Yani bu şekilde bunu böyle giyiyorum. Bunu buraya taktığım zaman bu şekilde görüntüsü oluyor hani. Bu şekilde sadece şu şekilde oynuyor. Ama zaten böyle yattığımız için motorda bunun yukarı bakması bizim için daha sağlıklı oluyor hani. Ama işte dediğim gibi şu şekilde kaymalar olabiliyor. Bu şimdi ses konusunda yine sorularınız oldu. Hani ses de iyi geliyor falan dediniz. Sesi de bildiğiniz telefonumun kulaklığı var. Kulaklığının mikrofon kısmını aldım. Kaskımın şu tam çene kısmına, ağzımızın geldiği yere bunu buraya bantladım. P ve K harfleri çok böyle baskın çıkmış. Onlar için de bir arkadaş bana dedi ki bu mutfakta kullandığım sarı süngerleri kestiğimiz zaman, bu mikrofonun üstüne yapıştırdığımız zaman o sesler de fazla çıkmıyormuş. Yani o şekilde kullanabilirsiniz. Bir de vizörü kapattığımız zaman daha iyi ses alıyoruz. Yani o şekilde. Bir de ben bu işte aparatları falan hani telefonla motovlog çekmeyi düşünüyordum çünkü geniş ekran özelliği olduğu için ama şey yoktu işte, bu aparatları düşünemedim ben. Bu aparatların videosunu da bir abide gördüm YouTube'da yine. Onun da linkini bırakacağım. İsterseniz ondan da izleyebilirsiniz. O abide gördüm işte. Bu şekilde. Bir de bu sadece bir çocuk çekmiş onu da yine YouTube'da. Bu tripodu almış. Tripod selfie çubuğu şeyini. Onu kaskın burasına bant yardımıyla yapıştırmış. Ondan sonra da telefonu koymuş. Ama ben onun sağlıklı, ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Çünkü bant ne kadar dayanır. Telefonlar ağır çünkü. O yüzden bilmiyorum yani. Emin olamadım o konuda. Evet arkadaşlar, işte anlatacaklarım bu kadardı. Yine bir sorunuz olduğu zaman yorumlara falan yazabilirsiniz. Dediğim gibi bunların aparatlarının hepsini size Instagram'dan YouTube link olarak koyacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Instagram'ı da buraya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben bir önceki videomu bu şekilde çektim. Oradan görüntüsüne falan, ses kalitesine hepsine bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.